Tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Programımız devam ediyor. Çocuk ve Biz programında bekarlıktan bahsediyoruz. Bekarlıkla ilgili konuşuyoruz. Sizler de lütfen yayınımıza bağlanın değerli dostlar. Evlenemeyen kardeşlerimiz, erkek ya da genç kız, bize telefon açın ve bu konuda paylaşımlarda bulunun ki biz de konumuzu daha açalım. Diğer kardeşlerimize de daha faydalı sesler çıkarabilelim. Evet hocam, şimdi birinci bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Bir yandan da şöyle bir şey var. Bunun karşı cinse iştahası az olmasından biraz sormuştum. Onunla ilgili ne düşünüyoruz? Bir de dini hükmü. Yani bekar kalmanın dini hükmü ya da evlenmek istememenin dini hükmü var mı? Yani bu hani Allah katında bize sorgu sorulur mu? Neden evlenmedin diye.
Şimdi bunu konuşalım. Yalnız şöyle bir yanlışlık da yapılıyor. Maalesef bir yazarımız bunu not etmiş, böyle bir hadis yok. Şimdi uydurma hadisler oluyor ya.
Evet.
Çok temkinli olması lazım kardeşlerimizin. Din kardeşlerimizin bu hadis konusunda, yani ahir zamanda evlenmeyiniz.
Böyle hadis mi var?
Evlenenlerin çocukları az olsun. Böyle hadis yok. Böyle uydurma hadis var.
Allah Allah, evlenmeyiniz diye ilk defa duyuyorum.
Evlenmeyiniz. Şimdi ya bizi hani
Evlenenlerin de çocuğu az olsun.
evlenenlerin de çocuğu az olsun. Ya zaten zor geçindiriyoruz. Bütün bunlar ayrı konu şimdi. Bütün bunlar ayrı konu. Şimdi
Az çocuk sahibi de olabilirsiniz, o da ayrı. Ama bunu hadise isnat etmek çok vahim bir durum.
hadise zaten yani az çocuk olabileceğine dair bir örnek, zaten korunma ile ilgili bir hadise dayanarak insanlar çocuk konusunda kendilerine göre dikkat ediyorlar. Buna bir şey söylemiyoruz. Biz tek çocuk meselesinin aleyhindeyiz. İşte az çocuk biraz daha fazla olmasının çocuklar açısından iyi olduğunu söylüyoruz. Ya tercih sizindir. Ama dini dayanak getirirseniz siz bekarlığı savunmaya doğru bunu yapamazsınız. Bu suçtur. Kim benim adıma hadis uydurursa, buyuruyor Peygamber Efendimiz, bizim İmam Hatiplerde, ilahiyatlarda hemen öğretilen, bizlere, talebelere öğretilen hadis budur. Cehennemdeki yerini hazırlasın.
Evet.
Cehennemdeki yerini hazırlasın. Şimdi bunu uyduranlar açısından çok suçlu. İyi niyetli yani hadis diye geziyor ortalıkta bir sürü söz. Yani bu bir vaka, hatta iyi niyetle bile uyduranlar da var. Onlar da masum değil.
Terhip deniyor mesela. Mesela ne yapıyor? Siz korkutuyorsunuz, müjdeliyorsunuz, buna benzer. Korkutsun ki yapsın. Ya ortada gerçek Kur'an var ve sahih hadisler varken bunlar gerek yok. Şimdi bu konuda biraz daha dikkatli olunması lazım. Peygamber Efendimiz, ey genç topluluğu, evlenmeye gücü yetenler evlensinler. Bu gücü anlayınız artık siz. Evlenmek için alternatifini zaten söylüyor. Yani evlenmek için gücü yetenler evlensin. Çünkü gözü haramdan korur. Evlilik gözü haramdan korur. Namusunuza sahip çıkarsınız. Şimdi böyle bir hadis. Bu var. Bunun karşısında evleniniz, çoğalınız, sizin çokluğunuzla iftihar ederim. Ha, şu bize söylenebilir. Şu çoklukla mı? Dünyadaki perişan Müslümanların çokluğuyla mı? Hayır. Onunla iftihar etmiyorum. İftihar edilecek hale gelebilirsiniz. Hemen behema şu saniyede başlayabilirsiniz. Başlayın. Aklınızı başınıza toplayın.
Evet.
Kur'an var. Kur'an'ın yani Mushaf'ı asıp da orada hiçbir şey anlamadan onun bunun emriyle insan öldürenler falan değil yani. Öyle Müslüman değil. O zaman onu anlayan Müslüman olun. Böyle çoğalın. Yoksa koyun sürüsü gibi güdülecekseniz böyle çoğalmayı istemiyoruz. Ama biz burada kişilere bu durumda aman ha evlenmeyin, bekar kalın daha iyi diyecek bir halimiz yok.
Demiyoruz.
Çünkü evlilik fıtridir.
Evet.
Bunu unutmayalım.
Bunun altını çizelim.
Hazreti Adem'le Hazreti Havva evlenmiştir. Bizim annemiz babamızdırlar. Dünyadaki insanlar bundan olmuş ve bizim insanlarımız olmuş. Bizim çocuklarımız var. Biz artık çocuklarımıza göre kendimizi düzenleme, tanzim etme durumundayız. Kendimizi ona göre ayarlayacağız.
Hı hı.
Önceki durum İslami bakış açısından, şimdi şöyle diyelim, hemen ben bu bekarlı olup da ehli namus için rahatlatıcı bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Hiçbir engel yok. Siz bekar kalıp da gözünüzü haramdan koruyup ehli namus olup da Allah rızası için koşturmaya devam ediyorsanız hiç durmayınız.
Yani çünkü ölçüler getiriliyor. Bazılarına farzdır. Kime farzdır?
Harama bakacaksa.
Ehli namus için, kendisini muhafaza edemeyecek olan için farzdır.
Evet.
Bekletmeyin, fitne çıkar buyuruyor Peygamber Efendimiz.
Hı.
Yani üç konuda acele edin derken yani birisi de nedir? Budur. Evlilik konusu. Eğer siz dengini bulduğunuz halde kızınızın evlendirmiyorsanız fitne çıkma ihtimali her zaman vardır. Öyleyse onu yapacaksınız. Hani hatta o zaman bir uç örneği de söyleyelim. O da nedir? Bazılarına da haramdır. Kime haramdır?
Evliliğin hakkını veremeyecek olanlara.
Evliliğin hakkını mesela şöyle diyelim, cinsellik yönünden veremeyecek. Yani Allah insanları değişik değişik yaratmıştır.
Evet.
Bazıları da bir imtihan olmuştur. Nasıl 18 yaşındaki bir insan kanser olabiliyorsa, 3 yaşındaki çocuk lösemi olabiliyorsa, bazı insanların da bazı sıkıntıları olabilir.
Hı hı.
Bunun işte annelere babalara düşen bunun bilinmesi, siz böyle bir çocuğunuzu evlendirmeye kalkıyorsunuz.
O zaman başkasının kızına da yazık edersiniz, değil mi?
Tabii veya erkeğine yazık edersiniz.
Hı hı.
Ve böyle durum olup da maalesef bu dünyada boşanmayacağım diyenler vardır.
Hı hı.
Doktor rapor veriyor. Hayır, evlenemez.
Hı hı.
Doktor rapor verdiği halde
Evlendiriyor, sonra da boşanmıyorlar.
ha evet tabii. Hayır, belki öyle yoktur da evlilikten sonra mahkemeye düştükleri zaman doktor rapor veriyor.
Hı hı.
Hala boşanmayacağız diye mücadele ediyorlar.
Mesela hocam, mesela şizofren çocuk çok ileri düzeyde evlenmese bunun da haram değil midir?
Şimdi, evet.
Yani hükmü bir şey belki, hani göreli, bu fıkhi bir hüküm çıkarmak belki mümkün değil buradan ama şizofren olan çocuğunuzu bile bile bir de saklayarak herkesten.
Yani ben şöyle diyeyim, tımarhanelik, Allah muhafaza, yani akıl hastanesine yatacak derecede. Çünkü şizofrenliğin ölçülerini benim bilmem mümkün değil. Ezbere konuşmuş oluruz, hata ederiz.
Evet.
Yani akıl hastanesinde yatacak durumda olan bir çocuğun bunu gizleyerek evlendirilmesi kesinlikle suçtur, günahtır.
Evet, peki. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi günler, hayırlı cumalar.
Sağ olun Recep Bey, Adıyaman'dan arıyorlar bizi. Buyurun efendim.
Hı hı.
Efendim sesinizi duyamadım da.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Biz ilk önce şöyle bir başlangıçta başlamak istiyorum da sizin programlarınızı böyle devamlı olarak izlemekteyiz. Dost TV'nin yayınlarını böyle. Yaptığınız programlar için, bizlere verdiğiniz bilgiler için gerçekten böyle hani uzak diyarlardan sizlere çok çok böyle saygılar, sevgiler.
Sağ olun.
Bu yaptığınız hizmetlerden dolayı sizlerden hani Cenab-ı Allah'ın razı olmasını diliyoruz. Soruma gelince sorum da şu idi. Üniversiteyi bitirmiş bir gencim ben şu anda.
Evet.
Evlilikle ilgili bahisleriniz oldu. Şöyle bir durum söz konusu. Ben hani evliliği şu an düşünemiyorum. Çünkü hani vaktimin biraz dar olduğunu, ilimle meşguliyetimin hani daha fazla olmasını istiyorum. Hani bu durumla ilgili acaba dinimizde böyle bir müsamaha var mı? Bu konuyla ilgili bir bilgi var mı acaba? Onu öğrenmek istiyorum şimdi.
Baba soruyu anladınız. Biraz konuşturur musunuz?
Anladım. Yaşımız ne kadar?
Ben 25 yaşındayım şu an.
Evet. Peki düzenli işimiz var mı?
Şu an ben üniversiteyi bitirdim. Hemşirelik bölümünü bitirdim. KPSS'den de yeterli bir puan aldım. Fakat düşüncelerim farklı bir tarafta. Hani ilimle ilgilenmek. Hani ilimle dediğim biraz dini ilimlerle.
Anladım. Peki ne zamana kadar?
Hani vaktimi meşgul etme, Risale-i Nur, hani belki bilginizin olduğunu tahmin edebiliyorum.
Anladım.
Risale-i Nur'larla meşguliyetimi artırmak.
Baştan bizi dinlediniz mi?
Yok hayır, baştan değil, programa daha yeni şey oldum böyle.
Programın birinci bölümünü dinleyin, olur mu kardeşim? Baştan itibaren dinleyin. Hocamız çok değerli bilgiler verdi orada.
Mesela Bediüzzaman Hazretlerinin bekarlık bikarlıktır, bikarların kârıdır.
Aha.
Bunu duymuş muydun?
Yani hayır, evet duymamıştım.
<laughs> Evet, İşaratı isimli eserinde bu vardır.
Özellikle
Yani bunun gerisini de inşallah mütalaa edelim. Şimdi mesela bu evliliği diyelim ki ilimle işte Risale-i Nur'la meşguliyetten dolayı geciktirmek istiyorum. Ne zamana kadar? Mesela böyle zihnimizde bir şey geçiyor mu?
Yani şu an o düşünceyi ben tahayyül edemiyorum. Ancak hani hiç yoktan böyle kafamın böyle çoluk çocukla hani şey kötümsemek amaçlı değil. Hani çünkü kendi etrafımızda görüyoruz. Çünkü çoluk çocuğun dünya gelmesiyle birlikte bütün meşguliyetin onun üzerine gittiği,
evet.
Evet.
eşinin üzerine gittiği durum söz konusu var. Ben de hani hiç yoktan belli birkaç senemi veyahut belli birkaç zamanımı, zaman zarfını bilemiyorum ama ancak ne zaman nasip olursa Risale-i Nur'larla meşguliyetimi, Kur'an'la böyle hadisle meşguliyetimi arttırıp hani bu konuda bilgi sahibi olmak, hiç yoktan uhrevi hayatıma da böyle netice verecek böyle bir meşguliyetimin olmasını dilemek.
Peki.
Peki Recep kardeşim, çok güzel sorunuz da gayet yerinde, programımızı açma anlamında da size hayırlı güzel bir ömür, verimli güzel bir ömür diliyoruz. Bundan sonraki bölümde de konuşacağız, devam edeceğiz. Birinci bölümümüzde lütfen dinlerseniz, özellikle bugünkü programımızın tekrarı pazar günü Çocuk ve Biz programı saat 19.10'da Dost TV ekranlarında geliyor. Aynı zamanda da internet arşivimizde atılıyor tekrarlarımız. Oradan da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Evet.
Tamam, teşekkürler.
Evet. Şimdi bu kardeşimize şöyle güzel sordunuz siz ne zamana kadar şeklinde düşünerek. Ben size de yani buna katılır mısınız diye sorumu sorayım. Şimdi evliliğin bir fiziki olgunluğu, bir ruhi olgunluk yaşları var.
Evet.
Kişiden kişiye değişmekle birlikte bedenen 18'den sonra 23'e kadar erkek olsun kız olsun evlilikle ilgili bedeni kıvamı gelmiş oluyorlar.
Evet.
Ben şöyle bir tavsiyede bulunuyorum. Bilmiyorum siz katılıyor musunuz? Bekar kız kardeşlerime diyorum ki 20 ile 25 arasında bir yerde evlilikle ilgili duanız olsun ve bunun cevabını alırsınız bir şekilde. Erkek kardeşlerime de en geç 30'a kadar, yani 25 ile 30 arasında bir yerde evliliği gerçekleştirmek için adım atın, sonrası zor oluyor diyorum. Bunu ara ara konuşuyoruz programlarda. Ne dersiniz? Bu kardeşimize de bunu söyleyebilir miyiz?
Bu şimdi şöyle diyelim. Şimdi bir de kendimden bahsedeceğim.
Buyurun.
Pek böyle bahsetmiyordum ama bizim zamanımızda da biz de risaleleri tanıdığımız zaman bazı arkadaşlarımız vakıflığı tercih ettiler.
Vakıf derken yani bekar kalıp hizmet etmek.
Sonra yani bekar kalıp hizmet etme ve bu tarz insanlar o zaman için söylüyorum, şimdi böyle bir şey duymadım. Evlenenleri kınıyorlardı, ayıplıyorlardı. Hatta
Siz de evlendiğinizi gizlemiş miydiniz biraz?
ben de gizledim, o arkadaşlara söylemedim. Nişanlı olduğumu falan söylemedim. Hiç haber vermeden evlendim. O zaman telefon, sosyal medyada olmadığı için ve evliliğimi duyunca çok kızanlar oldu. Ya bunu şunun için söylüyorum.
Risale-i Nur hizmetin içinde bulunan birisi olarak evlendiğinizi duyunca kızdılar size.
Birisi olarak kızdılar. Sonra çoğu evlendi. 30'dan sonra, 40'tan sonra. Ben evlendim. Şöyle düşündüm. Vakıf mı? Ben böyle evlenmeden hizmet için olanlardan olamadım, olmadım.
Hı hı.
Evlilikle de bu iş sürdürülebilir dedim.
Evlilikle de sürdürdünüz nitekim.
Allah sizleri bana verdi.
Evet.
Yani bu şimdi önemli olan burada arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin şunu bilmesi gerekir. Yani bu ben şöyle olursa bunu
O yaşta çok istikametli düşünmüşsünüz. Yani hem de o çevrede bulunmanıza rağmen.
yani zaten benim aykırılığım vardır ya, kimisi 10 sene sonra, kimisi 20 sene sonra anlar.
Estağfurullah. Evet.
Ta o zaman aykırıydım. Bunun fıtri olmadığını, çünkü başkalarının benimle ilgili karar verme hakkı yok.
Hı hı. Hı hı.
Baskı yapıyorlar bazıları.
Doğru.
Bazıları ya olur mu falan. Ya olur mu da adam dur bakalım onun içinden ne geçiyor? Onun için ben bu kardeşlerime şöyle diyorum. Böyle olan kardeşlerime. İş sahibi olun.
Eğer şöyle ben bol bol kitap okuyacağım, kendimi yetiştireceğim. Ya hem iş sahibi olun, işinizde olun, iş yerinde hizmet edin. Ben okullarda öğretmenlik yaptım.
Hayatın içine karışın.
Günde 500 tane öğrenciye hitap ettim. Kötü müydü?
Evet.
Yani siz 3 kişi için koşturacaksınız biliyorum ama güzel imkanlar var. İş yerinizde örnek olun.
Hı hı.
İyi bir öğretmen olun, iyi bir mühendis olun, iyi bir doktor olun, adil bir hakim olun.
Evet.
Size bizim ihtiyacımız var. Siz dürüst bir evlilik yapın, intizamlı bir evlilik yapın.
Hı hı.
Bu nesil insan görsün, güzel insanlar yetiştirin.
Hocam bu kardeşimiz üzerinden yürürsek, şimdi 25 yaşında, mesela benim zihnime şöyle bir şey geldi. Onun hayatı için spesifik örnek olduğu için söylüyoruz. Şöyle yap dememiz doğru değil de mesela ben kardeşimize şöyle bir tavsiyede bulunmak isterim. Yani madem ilimle iştigal etmek istiyor, belki 1 ya da 2 yıl kendisine bir mühlet ayırabilir. Yani tanıyabilir.
Çok güzel.
1-2 yıl, yani ben zaten Bediüzzaman diyor ki bir yıl risaleleri okuyan zamanın alimi olur diyor. Hadi siz buna kafadan bir yıl daha ekleyin. 2 yılda Risale-i Nur'ları Kur'an'ı baz alarak tabii ki okumalarımızı yapacağız. Bunu da belirtelim. Kur'an merkezde, Kur'an'ı anlamak için risaleleri okuyoruz. Kur'an merkezde olmak üzere risale okumalarınızı yaptınız. Diyelim 2 sene içinde 3-4 kere tekrar tekrar sindire sindire okudunuz. Fevkalade bir birikim elde edersiniz zaten. Sonrasında yani kendinize böyle bir mühlet tanıyın. Siz sordunuz ya özellikle, kardeşimiz cevap vermedi orada. Kendisine böyle bir sınır tanırsa iyi olur.
Yani zaten ben bazıları var. Ben üniversiteyi bitirdikten sonra biraz daha evlenmeden manevi hizmetler yapmak istiyorum diyor. Ben de alkışlıyorum. Bu siz kendinize güveniyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. Kapasiteye girin. Bir taraftan onu hazırlık yapın. Bir iş sahibi olun. Devam edin.
Üniversiteyi bitirdiyseniz yüksek lisans sınavlarına girin.
Daha deneyin. Siz güçlü olun, güçlü olun.
Akademisyen olabilirsiniz. Hı hı.
Bunu demek istiyorum.
Evet.
Nice kabiliyetler bazen heder olup gidiyor. 40'ından sonra, 50'sinden sonra, ondan sonra da bu defa doğru dürüst eş bulmada sıkıntı çekiliyor. Şimdi sonunda şunu tabii
Bir de genç kızlarımız var baba. Talibi olmazsa, mesela diyelim çok güzel kızımızın işi var, her türlü aile çok güzel vesaire ama kızımıza talip olmadı. Tamam hocam evlen diyorsun da ama talibi yok kızımızın, ne yapacağız o zaman?
hatta dedin ya 30'una kadar dedin, 30'unda 35'e geldi. Ne olacak şimdi benim kızlarım?
Hı hı.
Ne olacak? Ha, o zaman onlar için de Bediüzzaman Hazretleri gayet güzel bir şey söylemiş değil mi? Onu bizzat o gelerek değerlendirirsek daha güzel olur.
Hı hı. Tamam. Spotumuzu dinleyelim şimdi.
Hemşirelerim, mahremce bu sözümü size söylüyorum. Maişet derdi için serseri, ahlaksız, frenk meşrep bir kocanın tahakkümü altına girmektense, fıtratınızdaki iktisat ve kanaatle köylü, masum kadınların nafakalarını kendileri çıkarmak için çalışmaları nevinden kendinizi idareye çalışınız. Satmaya çalışmayınız. Şayet size münasip olmayan bir erkek kısmet olsa, siz kısmetinize razı olunuz ve kanaat ediniz. İnşallah rızanız ve kanaatinizle de o ıslah olur. Yoksa şimdiki işittiğim gibi mahkemelere boşanmak için müracaat edeceksiniz. Bu da haysiyeti İslamiye ve şerefi milliyetimize yakışmaz.
Evet, Bediüzzaman Hazretleri çok böyle uç bir konuda güzel beyanlarda bulunmuş.
Evet.
Belki de şöyle bir şey var. Ahlaki ve dini anlamda dengenizi bulamazsanız evlenmemeyi tercih edebilirsiniz.
Evet.
Hanımlara özellikle böyle bir duyuruda bulunuyor. Ama şey var, daha başka programlarda da belki söylemiştiniz. Kızımıza talip aramak için eşimize, dostumuza söyleyebiliriz.
Tabii.
Değil mi? Yani bu ayıp değildir.
Hayır, bu aynen esasında bizim dini hüviyetimiz bu normalde. Aynen erkeğimize, erkek çocuklarımıza nasıl kız arıyorsa kız çocuklarımızı arayabiliriz. Ama bu toplumların maalesef yanlış algılamasından dolayı o zaman bunu biz biraz daha yumuşatıyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki eşinize, dostunuza söyleyin. Kızlarımız görünebilecek yerlere çıkabilirler yani. Ben de varım veya o da var.
Hı hı. Hı hı.
Bazılarımız bu konuda yardımcı olmalılar.
Hı hı. Hı hı.
Bizler de mesela elimizden geldiği kadarıyla bu konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Orada bir şey daha gözden kaçmasın, arada bir cümle vardı. Tam dengini bulamadı, artık ona da kanaat ediniz diyor. Yani bazen sizi zorluyorsa durumlar olmayacak, ben evlenmek istiyorum. İşte şöyle böyle ama evleneyim dediğin zaman ona da razı olacaksınız. Yani illa da dört dörtlük bulamadığınız zaman buna da razı olunuz.
Hı hı. Evet, peki. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Haftaya sizlerle yeni konularla tekrar görüşme ümidi ve duasıyla Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.